Arkadaşlar merhaba. Bugün aşağı inip Çipi'yi görmeye gideceğiz. Şimdi ilk önce ona bir not yazıyorum.
I've come so far away from home.
Şöyle sevgili Çipi diye başladım.
There's no way I'm turning back now.
Şimdi buraya ona için güzel şeyler yazalım bakalım.
My destination is unknown, so I'll keep pushing, never slow down. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hope, possibilities.
Evet arkadaşlar, bahçeye geldik.
I'm taking a chance to reach for the stars, for the stars.
Şimdi Çipi şurada. Çipi'ye bakalım bakalım.
If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger.
Ta şurada. Şu an görünmüyor. Şurada. Hadi bakalım nerede yavrum?
No walls
Bulalım bakalım.
they build can stop me now. Let's keep chasing the sun, do what can't be done.
Nerede bakayım? Ha, şurada. Sopa burada.
Let's go beyond, go beyond.
Olduğuna göre Çipim burada. Burada çok tatlı bir şekilde uyuyor Çipim.
Push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars.
Ona bu notu veriyorum.
With every step we take, we'll lead the way.
Aha, sadece Çipi için ona bir toprak yaptım.
These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust.
Burada çok sevdiğim için burada küçük burada
New horizons waiting for us, because we were made to go beyond.
işte burada uyuyor. Benim tatlım tatlım yavrum benim güzelim. Tatlım benim.
I won't forget where I came from.
Arkadaşlar şimdi size Çipi'nin bazı fotoğraflarını göstereceğim.
I'll use my past to build my future.
Şimdi gösteriyorum.
Keep moving forwards, go beyond what they thought possible. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No walls they build can stop me now. Let's keep chasing the sun, do what can't be done. Let's go beyond, go beyond. Push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars.
İşte Çipimiz o. Çipi dediğim kuş o.
With every step we take, we'll lead the way.
Beğendiniz mi Çipi'yi? Çok tatlı ama ya.
These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust and go beyond expectations and dreams.
Çok uysaldı. Ama hala çok seviyorum. Gördüğünüz gibi oracıkta uyuyor. Çok tatlı. Biz eve gidiyoruz şimdi. Hoşçakalın arkadaşlar.